Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlıktan ve küçük resimden anladığınız gibi arkadaşlar çok sorulan, çok merak edilen sezon dükkanı yenilenecek mi? Yeni sezonda sezon dükkanı değişecek mi? Yeni şeyler gelecek mi? Arkadaşlar onu sizlere yanıtlayacağım. Bazı bilgiler var elimde, onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bakıyorum yorumlarda, her videomun yorumlarında sezon dükkanı ne olacak falan diye sormuşsunuz. Ben de o yüzden arkadaşlar video çekme kararı aldım. Ee, sizin o yorumlarınızdan sonra. Arkadaşlar öncelikle videomuza geçmeden önce e, videomuza like atmayı ve birazcık video şöyle işinize yaradıysa, birazcık böyle bilgi aldıysanız ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok çok sevinirim. yirmi üç bin olmak üzereyiz. Şu hemen hızlı bir şekilde bu videodan sonra yirmi üç bin yapalım arkadaşlar. Sizlerden sağlam destek bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şunu göstereyim. Şimdi ben hani sizlere kanıtlı bir şekilde ispatlayacağım zaten neyin ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar sezon dükkanı nerede? Diğer kısmında değil de ödülleri al da şurada arkadaşlar, yanılmıyorsam. Pardon, burada. Bu ne zaman geldi arkadaşlar? bir nokta yedi güncellemesi. Yani bu güncellemeden bir önceki güncellemede bir nokta yedi güncellemesinde gelmişti ve yeni sezonla birlikte de bunları şu puanlarla satın alabiliyorduk ki birçoğumuz zaten bunları aldık. Peki arkadaşlar çok soruyorlar. Komutan seti gelecek mi? Komutan maskesi gelecek mi? Sezon dükkanı yenilenecek mi? Şimdi arkadaşlar ben ee, şöyle söyleyeyim. bir nokta sekiz güncellemesiyle birlikte ben bunun değişmesini bekliyordum. Değişmedi. Görüyorsunuz hani aynı şeyler var. Ee, değişmediği için arkadaşlar şöyle bir de şu da var. Biliyorsunuz e, zaten sezon puanları şu an mesela beş yüz var bende. Hepsini de almış olmama rağmen. Yani çok, şunun önemli olanları aldım. Ee, sizde de büyük ihtimal beş yüz falan var. Arkadaşlar şöyle e, bu sezonda sezon dükkanı yenilenmeyecek. yüzde doksan, doksan dokuz hatta. Azıcık da olsa bir yanılma payı vereyim. Sezon dükkanı yenilenmeyecek. Peki ne zaman yenilenecek? Ben diğer sezon yani iki ay sonra bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte yenilebilece-, e, yenilenebileceğini düşünüyorum bunun. E, çünkü hani çoğumuz zaten hepsini alamadık. Biraz daha oyun bunları almamız için bize e, büyük ihtimal zaman tanıyacak. Kendi öyle düşünüyor oyun. E, ve arkadaşlar daha sonrasında yenileyecektir bu sezon şeyine. Bu bence hiç kalkmaz oyundan, hep olacaktır ama komutan maskesi olsun, daha eski şeyler olsun, belli ki biraz daha almamızı zorlaşacak arkadaşlar. Yani almamız biraz daha zaman var e, gibi duruyor. Yani böyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok merak edenler vardı çünkü e, ben de sizler için e, bu videoyu çekme kararı aldım. Videomuzu da sonlandırmadan önce arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler like atıp abone olsun, öyle video geleceksin. Bir ambar maçı oynayacağım. Videoyu da sonlandıracağım arkadaşlar. Bu arada şunu da, yeni güncellemeyi beğendiniz mi onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni güncellemeyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum.
Şöyle ambar maçımıza bir girelim. Bir yargımızı dağıtalım bakalım. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Ha, bunu açmışız. Neyse.
Reloading! Clear! Target down!
Oo, güzel vurdu çocuk. Güzel vurdu.
Cover me! Kill! Reloading!
Hadi be. Kardeşim. Şöyle bir kaskımızı alalım.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa, niye C T R'de geldi?
Blue team victory.
Ne ara bitirdi? Helal olsun. <clears throat> Şöyle arkadaşlar bir kutularımız var mı? Bir açalım, ondan sonra videoyu da sonlandıralım. Ee, yeni sezonda gelmesine bu arada salı günü geliyor biliyorsunuz. Videoyu şuraya kadar izleyenler bir yorum yapabilir mi? Sizlerden bekliyorum bak, destek bekliyorum ona göre kankam. Şöyle shop'a girelim. Buradan bir ödülleri aldan. Premium sandık. Premium sandığında gelmesini bekliyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Artık bir gelse de açsak yani harbiden. Şurada şey var mı diye bir bakacağım. Neredeydi o? Burada bir şeyimiz yok. Tamam. Bu malzeme sandıklarını, premium sandıkları biriktiriyorum. Şuradan bir tane klasik vuralım bakalım ne çıkaracağız. Gel kanka. Ulan bir tek atmamız yok mu arkadaşlar? Var gibi. Yokmuş. Askeri sandık yenilendi. Onunla bir tane mi açabiliriz? Bir tane bir açalım bakalım. Bir tane daha açabiliriz gerçi. Bir saniye kardeşim. Haydi bismillah.
Gümüş para çıktı. Başka bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar şuradan da e, e, buradan başla diyerek bu bedava akıbet çerçevesi alabiliyoruz. Her gün bize hak veriyor. Ocağın yirmi beşine kadar ak-, akı-, akıbet modunda da bu arada silahlar sekmiyor. Ben gerçek maçta da öyle olacak sandım. Allah'tan öyle bir durum yok. Kötü oldu. Gerçekten kötü olurdu bence. Adamlar da hemen ölmüyordu. Yeni haritayı beğendiniz mi? Yorumlara onu da bekliyorum. Arkadaşlar sezon dükkanı ile alakalı diyeceklerim bu kadar. Ee, dediğim gibi yenilenmeyecek büyük ihtimal. Keşke yenilenseydi. Ben de yenilenmesini çok istiyordum ama yenilenmesi söz konusu bile değil şu an için. Videomuzu artık sonlandıralım dostlarım. Videomuzu beğendiyseniz ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Aşağıdan o butondan abone oluyoruz. Ve güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şöyle emoji ile göndereceğim size. Öyle boş boş göndermeyeceğim. Nerede o? Bu neymiş? Bu nasıl altı? He, M altı değil mi? Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.